Merhaba arkadaşlar, bugünkü yeni ders videomuzda A Ö F Genel Muhasebe birin final sorularının hızlı bir tekrarını yapacağız. Hemen ilk soruyla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi borçlanma kağıdı değildir? A. Hisse senedi, B. Hazine bonosu, C. Yatırım fonu katılma belgesi, D. Gelir ortaklığı senedi, E. Kar zarar ortaklığı belgesi. Hemen cevabımıza bakalım. Hisse senedi borçlanma kağıdı değildir. Aşağıda sayılanlardan finansal tabloların sunuluşu standartlarında yer alan finansal tabloların varsayımlarından biri değildir. Netleştirme, evet vardır. Tahakkuk esası, evet. Önemlilik ve birleştirme, evet. İşletmenin sürekliliği, evet. Olmayan taraflı sunum. Finansal tabloların sunuluşu standartlarına yer alan finansal tabloların varsayımlarından biri olmayan taraflı sunumdur arkadaşlar. Hemen bir diğer soruya geçelim. Aşağıda sayılan unsurlardan hangisi stok maliyetine giren unsurlardan değildir? A. Vade farkları, B. Satın alma fiyatı, C. İthalat vergileri, D. Nakliye gideri, E. Yükleme ve boşaltma maliyetleri. Cevabımız vade farkları. Aşağıdaki hesaplardan hangisi diğer alacaklar grubunda yer alır? A. Şüpheli alacaklar hesabı, B. Alıcılar hesabı, C. Verilen depozito ve teminatlar hesabı, D. Alacak senetleri hesabı, E. Bağlı ortaklardan alacaklar hesabı. Diğer alacak gruplarında yer alan bağlı ortaklardan alacaklar hesabı. Bir diğer sorumuzda aşağıda sayılanlardan hangisi işletmeye kredi verme riskini üstlenip üstlenmeme kararını almak isteyen muhasebe bilgi kullanıcısıdır? A. Devlet, B. İşçiler, C. Sendikalar, D. İşletme yöneticileri, E. Borç veren finansman kurumları. Cevabımız borç veren finansman kurumları. Bir diğer sorumuzda sayılanlardan hangisi işletmenin sahip olduğu alacak senedi ile sağladığı tüm hakları icra yoluyla üçüncü bir kişiye devretmesini ifade eden kavramdır? A. Protesto, B. Havale, C. Provizyon, D. Temlik cirosu, E. Takibe alma. Cevabımız temlik cirosu.
Diğer sorumuzda ticari müşterilere güvene dayalı senetsiz ticari alacakların kaydedildiği hesap aşağıdakilerden hangisidir? Ticari alacakların altı çizili arkadaşlar. Cevabımız alıcılar hesabı. Ama diğer şıklara da bakalım. Satıcılar hesabı, bankalar hesabı, ticari mallar hesabı, alacak senetleri hesabı. Cevabımız alıcılar hesabı. Ticari müşterilere güvene dayalı senetsiz ticari alacakların kaydedildiği hesap alıcılar hesabıdır. Hemen bir diğer soruya geçelim. Gelir ortaklığı senetleri özelliklerinden aşağıda sayılanlardan hangisi değildir? A. Genelde tamamen tahvil özellikleri taşımaktadır. B. Kar ve zarara aynı anda ortak olurlar. C. Kamu kurumlarının gelirlerine gerçek ve tüzel kişilerin ortak olması için çıkarılan senetlerdir. D. Senet sahiplerine ödemenin yapılmaması halinde. E. Senede sahip olan gerçek ve tüzel kişiler söz konusu tesisin üzerinde herhangi bir hak sahibi değildir. Cevabımız kar ve zarara aynı anda ortak olurlar. A işletmesinin iki bin on sekiz dönemi sonunda ticari mallar hesabının borç tutarı yirmi beş bin T L ve alacak tutarı on sekiz bin T L'dir. Bu bilgilere göre işletmenin iki bin on dokuz dönem başı mal stoku kaç T L'dir? yedi bin T L, sekiz bin T L, on yedi bin T L, on sekiz bin T L ve yirmi bin T L. Cevabımız yedi bin T L. Bir işletmenin bir dönem içinde ortaya çıkan kar veya zarara neden olan tüm gelir ve gider kalemlerinin gösterilmesini gerektiren temel muhasebe ilkesi aşağıdakilerden hangisidir? A. Bilanço ilkesi, B. Gider ilkesi, C. Öz kaynaklara ilişkin ilke, D. Varlıklara ilişkin ilke, E. Gelir tablosu ilkesi. Cevabımız gelir tablosu ilkesi. Bir diğer soruda muhasebe sürecinde ilk yapılması gereken aşama aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız açılış kaydını yapmak. Ama diğer şıklarına da bakalım. Yevmiye defterine kaydetmek, büyük defterlere kaydetmek, finansal tabloları düzenlemek, genel geçici mizan hazırlamak. Cevabımız açılış kaydı yapmak. Muhasebe sürecinde ilk yapılması gereken aşama açılış kaydı yapmaktır arkadaşlar. Dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Başka bir ders videosunda görüşmek üzere. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.